2015 yılında Ege Üniversitesi'nde PKK yandaşları tarafından şehit edilen ülkücü şehidi Fırat Yılmaz Çakıroğlu vefatının 7. yılında Kütahya'da anıldı.
Bir ana ki evladına.
Kütahya Ülkü Ocakları tarafından Cumhuriyet Caddesi'nde Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun fotoğraflarının yer aldığı sergi açıldı.
Hep beraber Fırat Reis'i yad ediyoruz. 30 fotoğrafla yad ediyoruz. Ve biz Dumlupınar Üniversitesi ülkücüler olarak diyoruz ki Dumlupınar bizlere mezar olmadan kimseye gülizar olamaz.
Ülkücü şehidi Çakıroğlu'nun sergisine vatandaşların yoğun ilgi gösterdiğini söyleyen Kütahya Ülkü Ocakları Başkanı İlker Bükni, Çakıroğlu adına Mevlid-i Şerif okuttuklarını söyledi.
20 Şubat 2015 tarihinde İzmir Ege Üniversitesi'nde PKK'lı hainler tarafından şehit edilen dönemin üniversite başkanı, son ülkücü şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu adına bugün memleketimizde fotoğraf sergisi açtık. Tüm Kütahyalı hemşehrilerimizden de Allah razı olsun sergimize büyük bir ilgi duymaktalar. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Bugün aynı zamanda Ali Paşa Camii'nde ikindi namazına mütakip yine şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun aziz ruhu için bir Mevlid-i Şerif okunacak.
Üç melek gördüm elinde üç alem.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Yönetimi ve MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş da sergiyi ziyaret etti, ardından dua edildi. Erbaş ziyarette yaptığı konuşmada Fırat kardeşimizin kanını akıtanlar sizlerin yumrukları altında ezilecekler dedi.
Fırat kardeşimizi 2015 yılında katledenler, Fırat kardeşimizin kanını akıtanlar, elbette ki bu vatanın, bu milletin sizler gibi güçlü yumruklar altında ezilip gidecekler. Bu memleketten binlerce, milyonlarca Fıratlar doğmaya, yaşamaya devam edecektir.
Çiçeğine, yaprağına.